Herkese selam arkadaşlar. Çok beklenen İstanbul videosu işte karşınızda. Bana sürekli İstanbul hakkında video çek hocam. İşte İstanbul'da maaşın yetiyor mu ya da bu kadar parayla nasıl İstanbul'da bu kadar gezebiliyorsun veya işte ev kiraları nasıl, ilçeler hakkında bilgi ver vesaire vesaire bir sürü bir sürü soru soran arkadaşıma gelsin bu video. Hepinize armağan ediyorum. Umarım sizler için faydalı olur. Şimdi videoda bahsedeceğim birkaç başlıktan bahsetmek istiyorum. Yani söylemek istiyorum. Bunları zaten alttaki açıklamayı da yazacağım. Öncelikle kiralardan bahsedeceğiz. Daha sonra güvenlikten bahsedeceğiz. Daha sonra ilçeler hakkında birazcık konuşacağım. Maaştan bahsedeceğim. En bence merak ettiğiniz konu bu. Maaş yetiyor mu yetmiyor mu? Daha sonra öğrenci ve veli profilinden bahsedeceğim. Ve İstanbul'un avantajları ve dezavantajlarını kendime göre anlatmaya çalışacağım sizlere. Daha sonra sizlerin bana yönlendirdiği Instagram'dan soru cevaplar vardı. Onları cevaplandırmaya çalışacağım. Ve sonrasında işte kendimce yorumlayıp videoyu kapatacağım. Umarım hepiniz için faydalı bir video olur. Çünkü şu anda zaten atama gelecek İstanbul'a ve yarısından fazlası yine İstanbul'a gelecek. E, o yüzden içinizi rahat tutun. Ben bu sırada bir kapıyı kapatayım çünkü çok fazla gürültü olmasın. Balkonun kapısı açıktı. Ee, dediğim gibi içinizi ferah tutun. İstanbul'a atanma konusunda da umarım her şey sizin için en güzel şekliyle olur. Her şeye olumlu yönden bakmanız birazcık daha güzel olacaktır deyip böyle videoyu başlatırken kötü şeyleri sayacakmışım gibi başlattım ama eminim İstanbul'u çok sevecek ve buraya geldiği zaman çok mutlu olacak arkadaşlarımız vardır. Birazdan konularda görüşürüz. Kira konusuna geçelim. Kira fiyatlarını konuşmadan önce şunu söylemek istiyorum. İstanbul'da ev bulmak birazcık zor arkadaşlar. Ya tabii ki de bu semtten semte değişebilir. Ama e, açıkçası biraz hani daha eski yerleşim yerleri olduğu için ve mülteciler maalesef çok fazla olduğu için kiralık ev bulma konusunda bir tık sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ben mesela atanmadan önce hayalimde bir artı bir eve çıkıp sadece bir L koltuk, bir kitaplık, bir de bilgisayarımın işte yatağımın olması bana yeter diye düşünüyordum. Ama İstanbul'a geldikten sonra bir artı bir ev bulma konusu birazcık hayal oldu açıkçası benim için. Çünkü dediğim gibi ev yok. Hani bu yeni yapılan yerler işte Esenyurt ya da işte Anadolu yakasındaki daha böyle yeni yerler için evet bu tarz evler, bir artı bir evler bulmanız daha kolay. Maltepe, Kartal gibi yerlerde. Çünkü oralarda yapılanma, yani yeni yapılanma, yeni binalar daha fazla ama birçok yerde de yeni ev bulmanız biraz daha zor olduğu için her hep böyle eski aile evleri var. iki artı bir, üç artı bir ya da dubleks, triplex evler vesaire var. O yüzden birazcık daha hayallerinizi ev konusunda sınırlı tutmanızı tavsiye ederim. Ve şuna değinmek istiyorum. Ben buraya gelmeden önce sürekli sahibinden ya da işte e, hepsi hepsi emlak mıydı neydi işte bu tarz sitelerden sürekli ev bakıyordum. Ve çok fazla kiralık ev seçeneği çıkmıyordu karşıma. Ben şey diye düşünüyordum. Hani gittiğim zaman büyük ihtimalle oradaki emlakçılardan ya da sokak sokak gezdiğim zaman bulabilirim evi. Öyle olmuyor. Maalesef sitede yazdığı kadar, göründüğü kadar az ev var İstanbul'da. İstanbul'un birçok yerinde böyle sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Çünkü nereye atanan arkadaşımla konuşursam konuşayım İstanbul için söylüyorum bunu. İlçe fark etmeksizin böyle birazcık ev sıkıntısı yaşayanlar var. Ee, dediğim gibi yine hani böyle yeni yapılanmanın olduğu yerlerde bir tık daha bu problem Diğer yerlere nazaran daha az ama yine de var. Çünkü çok kalabalık, çok fazla insan var. Mülteciler zaten başlı başına çok büyük bir kalabalık oluşturuyor maalesef. Hani o yüzden sitede ne gördüyseniz buraya geldiğiniz zaman da farklı ilanlar yani çok tek tük nadiren karşınıza çıkacaktır. İstanbul'un merkezi yerlerinde ya da bir ilçenin merkezi yerlerinde kira yaklaşık olarak üç bin beş bin arasında, beş bin beş yüz arasında değişiyor maalesef şu son gelen zamlarla beraber. Eğer bulunduğunuz ilçenin ücra yerleri ya da İstanbul'un ücra semtlerinden kiralamak istiyorsanız onu da iki bin beş yüz ve altına bulabilirsiniz. Normal fiyatlı bir yer. Tabii ki de daha lüks olmasını istiyorsanız daha farklı kiralar ödeyebilirsiniz. Daha kötü bir evde de ben yaşarım diyorsanız daha uygun kiralarda ödeyebilirsiniz. Bu tamamen sizin beklentinizle alakalı. Ben şu an kaldığım evi iki bin beş yüz liraya bir ev arkadaşımla beraber kiraladım. Evimiz eşyalı, evimizde tüm eşyalar var. Yani bir tık arkadan gördüğünüz koltuğumdan da anlaşılacağı üzere eski eşyalarımız ama e, açıkçası bizi gayet idare ediyor. Yani çok fazla eski de diyemem. Gayet kullanışlı eşyalarımız. Toplamda işte iki bin beş yüz T L kira ödüyoruz. bin iki yüz elli o, bin iki yüz elli ben. Tabii ben buradan taşınacağım. Yeni bir eve geçeceğim Ağustos ayında. Bana şans dilemenizi de istiyorum bu arada bu, bu konuda. Kiralık ev bulmak açıkçası biraz zor olduğu için hani gelmeden önce çok fazla araştırma yapmanızı ve burada olan akrabalarınız, arkadaşlarınız varsa onlardan destek almanızı tavsiye ederim. Ee, şu da çok etkili oluyor. Örnek veriyorum, bir ilçeye atandınız ve o ilçede sizin akrabanız var. Akrabanız komşularına böyle söylediği zaman ilana konmayan ya da emlakçıya söylenmeyen kiralık evler olabiliyor. O tarzda da yine ev bulabilirsiniz. Benim birkaç arkadaşım da o şekilde ev bulmuştu açıkçası. Tabii ki de dediğim gibi hani ev ararken önemli olan sizin beklentiniz. Çok farklı kiralara da eve çıkanlar var. Mesela benim oturduğum yer bulunduğum e, semtin çok iyi e, mahallelerinden bir tanesi. Ama daha kötü bir mahallede arkadaşım dört bin liraya kiraya kalıyor ya da farklı bir ilçeden de kalanlar var. Farklı ilçeler demişken şundan da bahsetmek istiyorum. Mesela benim olduğum okul üç farklı ilçeye de çok yakın bir okul. E, ve bizim okuldaki bazı hocalar bu üç saydığım üç ilçeden birinde kalıp git gel yapabiliyorlar. Hatta yürüme mesafesinde farklı bir ilçe var. E, o yüzden konumdan bakarken ya da okul tercihi yaparken ya da gelen okulunuzda ev ararken buna çok fazla dikkat etmenizi tavsiye ederim. Çünkü e, örnek veriyorum, siz Kadıköy'de bir okula atandınız ama yanındaki farklı bir ilçeye de çok yakın okulunuz. Kadıköy'de yüksek kira ödemektense o yanındaki farklı bir ilçeden daha uyguna kira ödeme şansınız olabilir. Ve dediğim gibi konum olarak da daha yakın olabilirsiniz. Ben mesela toplu taşıma kullanarak okula gidiyorum ama farklı ilçedeki arkadaşlarım yürüme mesafesinde olduğu için yürüyerek gelebiliyorlar. İstanbul'da bir de şöyle bir kolaylığınız olacaktır. Burada birçok ilçede birçok ev sahibi oda kiralıyor. Daha uygun fiyatlara. Örnek veriyorum, onun bir odasını kendinize kiralayabiliyorsunuz. Bu da bahsettiğim sitelerden, yani ev sitelerinden bulabilirsiniz. Emlak sitelerinden. Şu şekilde oluyor. Bildiğim kadarıyla odayı kiralıyorsunuz. Ayrıyeten bir de tuvalet, mutfak, banyo, bunları ortak olarak kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde hani eğer Ev arkadaşı kısmını kendi kafanızda hallettiyseniz ve biriyle eve çıkmak sizin için yorucu ya da istemediğiniz bir durum olmayacaksa bu tarz bir şey de düşünebilirsiniz daha uygun olması açısından. Ev arkadaşlığı konusuna da hazır değinmişken buraya gelmeden önce herkesin zaten hayali, hani sonuçta iş sahibi olarak geliyoruz, meslek sahibi olarak geliyoruz. Bir nevi benim kafamda en azından böyleydi. Hani artık öğrenci değilim ve tek başıma eve çıkmam gerekiyor. Bir de ben öğrencilik hayatımda zaten hiçbir zaman eve çıkmadım. Hep yurttaydım. En büyük hayalimden biri işte dediğim gibi az önce de bahsettiğim gibi bir artı bir eve çıkıp L koltukta kitaplığımla mutlu mesut yaşamaktı. Sonrasında hani İstanbul'a atanıp gelip burada ev arkadaşıyla yaşamak bir tık daha zor olabiliyor. Psikolojik olarak zaten kendinizi öncelikle bunu hazırlamanız gerekiyor. Ha tek başınıza da tabii ki de çıkabilirsiniz. Evde bulabilirsiniz ama eğer kira bana çok fazla gelir, ben en başta bunu ödeyemem diyorsanız eğer en başta en azından bir yıllığına ya da birkaç aylığına ev arkadaşlığı yapabilirsiniz. Burada tanıdığınız biri olabilir. Onunla beraber atanabilirsiniz veya burada zaten normalde olan bir arkadaşınız olabilir. Bu şekilde ev arkadaşlığı düşünebilirsiniz. Ama böyle imkanlarınız yoksa benim gibi sizle beraber atanan öğretmenlerden biriyle tanışıp onunla beraber çıkabilirsiniz. Ve zaten birçok insan bu tarz şeyleri yapıyor ve bu gruplardan iletişim halinde olursanız herkes mutlaka atama grubunda vardır. Benim ben de ev arkadaşımla o vesileyle eve çıktım ve gayet memnunum. Hani kendisini tanıdığıma da çok mutluyum. Birçok konuda birbirimize çok fazla destek olduk. Yani beklentinizin çok çok üstünde bir ilişkiniz de olabilir ama beklentinizin çok çok altında, hani tam tersi bir ilişkiniz de olabilir. Bu tamamen şans meselesi ve birazcık da sizin ve karşı tarafın uyumuyla alakalı da bir şey. Hani sonuçta aynı evin içerisinde abla kardeş de tartışabiliyor. Annenize babanıza da uyuşmayabiliyorsunuz. Sadece bu tarz şeyleri çok fazla büyütmeyip alttan al- alabilmek önemli bence. Ben bu zamana kadar ev arkadaşımla hiçbir problem yaşamadım. Sağ olsun, hani o da çok fazla alttan alıyor birçok şeyi. Aynı şekilde ben de diyorum ya, hani insanlar annesiyle babasıyla bile yaşarken problem yaşayabiliyor. Hani ev arkadaşlığı düşünürken bunu göze alabileceksiniz eğer. Ben bazı şeyleri alttan alabilirim diyecekseniz eğer ev arkadaşlığı edinmenizi tavsiye ederim. Onun dışında doğudaki kiraları birazcık kıyaslamak istiyorum. Yani bana gelen mesajlardan gördüğüm üzere birçok arkadaşımız şey diyor. İşte doğuda kiralar çok uygun ama İstanbul'da çok pahalı. Hayır arkadaşlar, öyle değil. Hele de şu anki ekonomide doğudaki kiralar da artık İstanbul'dan çok da farksız değil. Evet, belki doğuda altı bin liraya oturmayacaksın ama burada da çok iyi bir eve altı bin lira zaten verirsin. Hani normal skaladaki bir eve çıktığın zaman doğudaki kiralardan çok da farksız bir kira ödemeyeceksin. Sadece evin bir tık eski olabilir. Biraz bu şeyle de alakalı, şehirle de alakalı. Örnek veriyorum, Antep'le Şırnak'ı kıyaslamak zaten çok saçma olur. Antep'teki kiralarla Şırnak'taki kira, kiraları. Çünkü hem her ikisi arasında çok fazla farklı Olanaklar açısından. O yüzden her ikisini kıyaslamak yerine daha büyük şehirleri kıyaslayarak ben İstanbul'daki kiraların doğudaki kiralarla benzer olduğunu söylüyorum. Bunu kendi Instagram hesabımdan paylaştığım zaman bir takipçim Kilis'teki bir arkadaşıyla kıyaslamıştı. Kilis'te de olanaklar çok fazla değil arkadaşlar. Hani şeyi ben göze alırım diyorsanız işte her hafta sonu farklı bir şehre gitmeyi. Bunu göze alırım diyorsanız tabii ki de oraları da tercih edebilirsiniz. Ama açıkçası benim için bu çok yorucu bir şey ve çok tercih etmek istemediğim bir şey. Şöyle de bir şey var. Doğudaki ilçelerde lojman imkanı oluyor. Lojmanlar inanılmaz uygun fiyatlı arkadaşlar. Hani eğer ben evet doğuda yaparım, hani ben zaten doğu istiyorum ve amacım para biriktirmek diyorsanız bu tarz ilçeleri de tercih edip daha uygun fiyata da kiraya getirebilirsiniz. Hani en azından kira derdinden kurtulmuş olursunuz. Çok cüzi bir miktarda kira ödüyorsunuz. Her şey daha kolay olur sizin için ama dediğim gibi bunun için de bazı şeyleri göze almak gerekiyor. Hani doğudasın, birçok imkanın, birçok olanağın olmayacak. Bunları göze alırsanız eğer ve amacınız para biriktirmekse oraları da tercih edebilirsiniz. Bu da bir tercih. Şimdi ikinci konumuza geçmek istiyorum. Güvenlik. Açıkçası arkadaşlar güvenlikle alakalı çok fazla tedirginlikleri olan insanlar yazıyor bana. Bu konuda çok büyük tedirginlik yaşamanızı istemem. Ben yaklaşık beş altı aydır buradayım ve herhangi bir problem yaşamadım. Hiçbir yerde yaşamadım. Bağcılar'dan da geçtim, Kadıköy'den de geçtim, Beyoğlu'ndan da geçtim ama herhangi bir problem yaşamadım. Hatta çok da fazla geziyorum, zaten takipçilerim bilir. Gezmeyi çok fazla seviyorum. İnsanlarla sohbet, muhabbet etmeyi de çok fazla seviyorum. Bu vesileyle birçok insan gezerken birçok insanla da konuşuyorum, iletişim halindeyim ama herhangi bir problem yaşamadım. Ha tabii ki de yaşayan arkadaşlarım var. Bu birazcık da sizin kendinizi korumanızla da alakalı ya da daha hani ile uyum sağlamayla da alakalı bir durum bu. Hani gece belli bir saatten sonra dışarıya çıkma olayını nerede, hani Türkiye'nin neresinde yaşarsanız yaşayın, hatta dünyanın bence neresinde yaşarsanız yaşayın, mutlaka sizi rahatsız edecek olaylar yaşarsınız. Ama onun dışında hani ben işte örnek veriyorum saat sekiz, dokuz, on gibi eve dönerken bir problem yaşadı, yaşıyorum derseniz bunu birazcık da maalesef talihsizlik olarak değerlendiririm. Ama dediğim gibi ben beş altı aydır buradayım ve herhangi bir problem yaşamadım. Yaşayan arkadaşlarım var, evet. Hatta az önce bahsettiğim talihsizlik olarak nitelendirdiğim şekilde gayet uygun bir saatte eve dönerken yol üzerinden işte sözlü olarak tacize maruz kalan arkadaşlarım var. Sözlü bir laf atma olayına maruz kalan arkadaşlarım var. Maalesef bu tarz şeyler yaşanıyor. Bu ama ülkenin, dünyanın her yerinde yaşanıyor. Kendinizi İstanbul'a karşı bu konuda ön yargı oluşturmanızı istemem. Çünkü bu şekilde nitelendirmemeniz daha iyi. İstanbul'da hani mesela sürekli benim olduğum sokakta mesela sürekli e, polisler vesaire devriye geziyor ya da üst sokaklarda, diğer sokaklarda devriye geziyor. Ev kiralarken Buna da dikkat etmenizi tavsiye ederim açıkçası. Çünkü bulunduğunuz ilçenin kötü bir mahallesindeyse eğer okulunuz, o mahalleden ev kiralamak zorunda değilsiniz. Eğer güvenilir değilse yol parası ya da üç dört vasıta parası ödeyip daha güvenilir bir yerde kalmanızı tavsiye ederim. Mesela benim okulum öyle çok da iyi olmayan bir yerde ama yine de e, orada değildi. Buranın daha iyi bir sem-, daha iyi bir mahallesinde kalmayı tercih ediyorum güvenilirlik açısından. Siz de kendi beklentilerinizi belirleyip buna göre yer seçerken bunu göz önünde bulundurabilirsiniz. Özellikle güvenlik konusunda tedirginlikleriniz varsa dediğim şekilde davranabilirsiniz. O zaman Allah'ın da izniyle inşallah problem yaşamazsınız. İçinizi ferah tutmanız da çok önemli bu konuda. Ben açıkçası evrene enerji verme konusunda çok fazla inanan bir insanım. Evrene nasıl enerji verirseniz o şekilde dönütler alırsınız. Bu yüzden böyle şeyleri asla yaşamayacağınız, başına gel- başınıza gelmeyeceğini düşünün. Ee, bu şekilde mesajlar vermeye çalışın. İnşallah kötü insanlar karşınıza çıkmaz. Gelelim üçüncü konumuz ilçeler. İstanbul'un ilçeleri konusuna. Açıkçası benim ilçeleri tek tek tanıtma gibi bir imkanımın olmadığını düşünüyorum. Çünkü o kadar ilçeler hakkında bilgi sahibi değilim. Sadece şöyle bir ayrımla size yardımcı olabilirim. İstanbul Avrupa yakası ve İstanbul Anadolu yakası. Anadolu, bu ikisi arasındaki ayrımı söylediğim zaman en azından sizin için bazı şeyler daha belirginlik kazanır ve beklentilerinize ya da isteklerinize göre buna yönelik bir tercih yapabilirsiniz. Şöyle söyleyeyim. İstanbul Avrupa yakası bir tık daha Anadolu yakasına göre daha kalabalık, daha karmaşık, daha mültecinin olduğu yer ve iş imkanı vesaire daha fazla olduğu için burada e, trafik daha fazla oluyor. Ama şöyle bir artısı da var. Burada gezilecek yerler daha fazla. Yani Anadolu yakasındaki birçok insan da gezilecek yer için Avrupa yakasına gelmekte. Anadolu yakası için konuşursam, bu arada bu kalabalıktan dolayı Avrupa yakasında ulaşım vesaire de daha iyi. Anadolu yakasına gelecek olursam da bu yakada da yine böyle doğayla iç içe olabileceğiniz yerler daha fazla. Ben mesela doğayla iç içe olmak istediğim zaman Anadolu yakasında daha gezmeli, böyle tozmalı yerler, daha hani eğlenceli, daha gümbür gümbür işte yerler istediğim zaman Avrupa yakasında vaktimi geçiriyorum. Anadolu yakası aile yeri olarak mı desem, doğru bir tabir olur mu bilmiyorum ama daha sakin bir yer. Kadıköy dışında Anadolu yakası daha yaşanılabilir, daha sakin, daha az trafiğin, daha az insanın olduğu yerlerden biri. Ee, daha az insanın olduğu bir yer. Ve ev kiraları olarak da Anadolu yakası Avrupa yakasına nazaran daha uygun. Eğer bu tarz şeyleri hani istiyorsanız hayatınızda sakinliği, daha rahat bir yaşantıyı, daha az trafiksiz bir hayatı istiyorsanız eğer Anadolu yakasını tercih edebilirsiniz. Diğer işte böyle daha canlı, daha yoğun, daha gezilecek yer istiyorsanız ve hayat beklentiniz bu şekildeyse Avrupa yakasını tercih edebilirsiniz. Dediğim gibi ben ilçeler hakkında tek tek bilgi vermem mümkün değil maalesef arkadaşlar. Ancak bu şekilde bir ayrımla size İstanbul'un hani ne tarafı daha tercih edilebilir Ya da ne tarafı sizin beklentilerinize daha uygun olabilir bunu söyleyebilirim ancak. Selamlar arkadaşlar, farklı bir videoya geçtiniz çünkü İstanbul videosu haddinden, yani beklediğimden daha fazla uzadı. elli üç dakikalık bir video oldu. Sizi elli üç dakikayı paylaşarak boğmak istemedim açıkçası. Bir de aradığınız şeyi daha rahat bulabilmeniz açısından üç farklı seri şeklinde paylaşacağım videoyu. Ee, videonun geri kalanına ulaşmak için üst köşeden ulaşabilirsiniz. Paylaşmış olacağım. İyi seyirler dilerim.